Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Oğlak Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Aa, bakar mısın? Bak hiçbir şey. Şimdi hiç gerçekten rahatladın mı bu kadar çok? Şimdi bak diyor ki gerçekten diyor artık kendini daha iyi hissetmenin yollarını araman gerektiğini fark ettiğin zamanların içerisine girmişsin. Ve gerçekten kendini daha iyi hissetmek için o yolları arayıp bulacaksın diyor. Mesela önümüzdeki günlerde bir anahtar çıkmış, hemen şurada büyükçe bir anahtar. Ne zamandır satamadığın bir ev, araba, bunun gibi bir şey varsa işte bu ayın sonlarına doğru bu satılmayan şeylerin satılması, işte ne bileyim başka bir ev almak gibi, başka bir araba satmak, araba almak, yani bir yenileme dönemine giriyorsun. Elindekini çıkartacaksın, başka bir tane alacaksın gibi bir durum çıkmış. Bu süreçte tabii burada işte nafaka olur, prim olur, tazminat olur. Orada bir atın sırtına binmişsin. İşte ne bileyim patronlarından alacak, verecek konuları ile ilgili patronlardan alacakların vardır. Bunları almak konularıyla ilgili de şanslı olacağın bir dönemin içerisine girmişsin. Yani artık bu önümüzdeki Haziran ayının ortalarına kadar para konuları senin için inanılmaz önemli olacak. Ne olacak? Neden önemli olacak? Çünkü sen yeni bir hayat yapılandırmak istiyorsun kendine ve burada diyor ki yeniden hayatını yapılandırmak için para konuları senin için önemli. Neden? Belki evleneceksin çünkü burada gelinlik giymiş bir bayan var. Belki evleneceksin ve burada birazcık paraya ihtiyacın var. İşte düğündü, evdi, bilmem ne gibi. Evet. Bunun için gerçekten bu süreçte para konuları senin için önemli. Ama diyor ki daha rahatlayacağın, daha güzel zamanların içerisindesin. Bir kere gerçekten rahatlamaya başlamışsın ve hayatınla ilgili de güzel bir yol çizmeyi de başarmışsın gibi görünüyor. Şimdi biraz böyle diyor ki bazı hani böyle hissiyat olarak bazı hislerin kuvvetlendi diyor. Hani böyle her konuda e, vardır ya böyle şey gibi diyeyim size işte hani mesela iki kişi konuşur gelir <laughs> bir anda der ki işte sen şöyle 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 yapacaksın gibi. Evet işte bu tür hissiyatların da gerçekten çok yükselmeye başlamış. Evet kardeşlerinden, yakınlarından, sevdiklerinden çok güzel destekler göreceksin. Yollar, yolculuklar, bir kere kendini daha güvende hissedeceğin bir sürü de yolların çıkmış burada. Bir kere kendini daha güvende hissedeceğin bir sürecin içerisine girmişsin. Bak bazı konularda orada baykuş çıkmış, bir bebek baykuş. Yani bazı konularda bazı eğitimler, bazı şeyler öğrenme aşamasındasın. Ama şu anda bebek çıktığına göre daha henüz en altındasın. İşte burada yukarı doğru yükseleceğin görünüyor.
Ee, evet, kendini daha güvende hissedeceksin. Çünkü öğrendiğin şeyler, edindiğin bilgiler seni bir tık daha yukarı taşıyacak diyor. Ama bu süreçte ağzımızdan çıkana dikkat edeceğiz. Ağzımızdan çıkıp kaderimiz olmasın. Çünkü insanın yaratım gücü vardır. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> İnsan yaratım yapabilir. Şöyle ağzımızdan çıkan her şey zaten büyüdür, sihirdir, tamam mı? Ağzından çıkan şeylerle yaratımlar yapabilirsin. Ama nasıl yapacaksın işte? Ee, düşüneceksin, kısa bir süre hayal edeceksin ve bırakacaksın. Bak sonra nasıl olduğunu göreceksin. Evet, kelimelerin gerçeklere dönüşebilir. Algıların inanılmaz derecede açık olacak. Yani böyle bazen kendini ifade etmekte güçlük çekebilirsin. İşte öğrendiğin şeyleri etrafındaki insanlara anlatmak için çok yoğun istek duyabilirsin, tamam mı? Yani böyle bir hevesle başlarsın. Ya ben uyandım, ben bir şeyler öğrendim. Ama etrafımdaki insanlar da uyumasın, onları da uyandırayım, onlar da öğrensin gibi başlarsın. Seni deli ilan ederler. Bana öyle yapmışlardı. <laughs> Çünkü anlamayacaklar. Anlamadıkları şeylerden dolayı da seni deli ilan edecekler. Unutma, sen kafayı yemişsin, sen üşütmüşsün falan diyecekler. Çünkü herkesin ne denir işte hayat tekamülünde sen uyanmışsındır ama etrafındakiler uyanmamış olabilir. Sen evet uyandırmaya çalışacaksın ama onun zamanı daha gelmedi. İşte o zamanı da sen bilemezsin. Evet canlar, o yüzden çok da fazla şey etmeyin yani, bırak deli bilen deli bilsin, değil mi? Ee, ya kimse seni anlamayacak. Evet, yalancılara, dolandırıcılara dikkat et. Bu ara etrafında birazcık e, çoğalmış olabilirler. Sakın dikkat et. Bacaklarınla alakalı ağrıların varsa bunlar da inşallah yedi vakit içerisinde geçecek gibi görünüyor. yedi vakit neydi? yedisi, on yedisi, yirmi yedisi gibi. E, ya da yedinci ay gibi de diyebiliriz. Çok ani gündemlerin olmaya başlayacak. Özellikle de beşinci ayla birlikte daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Bak daha temiz, daha aydınlık ve böyle peş peşe gelecek olan da paraların var gibi görünüyor. Ee, ne bileyim böyle hayatın nimetlerinden aslında yararlanmaya başlıyorsun gibi görünüyor. Yani böyle bir dönemdesin. Evet, çok fazla harcamalar yapabilirsin. Yani biraz lüks harcama, hani böyle düğün müğün süreçlerine giriyorsan evet biraz lüks harcamaların olabilir. Ne bileyim altın almak, eşya almak falan gibi. Evet ama burada ne yap? Burada mecbur harcayacaksın. Ancak e, şey yapabilirsin mesela, bir tık dikkat edebilirsin harcamalara. Evle ilgili konular, ev eşyası falan gibi bunlar da önemli olacak hayatında. Ama burada diyor ki çok güzel kısmetlerim var. İnşallah güzel süreçlere giriyorsun. Kuluçkaya yatmış bir balık, aman balık diyorum, tavuk çıkmış. Yani burada diyor ki çok güzel bir iş fırsatı da yakalayabilirsin bu arada diyor. Hani belki de kendi işini bile kurabilirsin.
Şimdi bir taraftan böyle değil mi? Bir tane şimdi kolektife baktığımızı unutmayalım. Bir taraftansa evet bunların hepsi geçerli. Burada evlilik olduğu gibi öbür tarafta da maalesef ki boşanma süreçlerinde olabilirsiniz. Ama bu boşanma süreçlerinde işte sizin en hayrınıza olacak şekilde sonuçlanacak. Bunu da buradan söyleyelim. Şimdi şurada bir altı rakamı var gördüysen. Yani diyor ki altıncı ayla birlikte hayatının zirvesine çıkacaksın diyor. En tepeye yükseleceksin diyor. Ve burada bir kapı var önünde. O kapıdan geçmek için hazırlık yapıyorsun. Bu kapı ne olabilir? Senin hayat gelecekle alakalı, gelecekte önünde açılacak olan büyük bir kapı. Burada kocaman beyaz bir aslan var bak kuyruğuna falan. Diyor ki burada çok güçleneceksin. Çok güçlendiğin zamanların içerisine giriyorsun. En zirveye, en tepeye oturacaksın. Sıkıntılarının üzerine çıkıyorsun diyor. Yani bu sıkıntıların hepsini atlatacaksın, merak etme. Biraz dedikodu, laf, söz ve burada senin dileklerin, hayallerinle alakalı. Bak burada bir mum yanıyor. Dileklerin, duaların, hayallerin her neyse bunlar gerçek olacak. Yalnız başkalarının gazına gelme, başkalarının laflarıyla hareket etme. Burada bir ayakkabı çıkmış. Ne zamandır atmak istediğin adımlarla ilgili artık harekete geçeceksin diyor. Artık harekete geçmek isteyeceksin. Şuradaki adamı gördün mü? Bak gözlük, güneş gözlüğü takmış. Saçlarına bak, geriye doğru taramış. Bıyıklı bir adam bak. Ufak burunlu, siyah gözlükleri var. Bak gördün değil mi şurası? Gizlenmiş bir yerden sanki senin hayatını izliyor gibi. Bu ne olabilir? Annenle baban, babanın arasında ayrılık durumları varsa e, ve sen ne zamandır babanı, hayatındaki işte ne bileyim baba figürünü, babanı görmüyorsan bu süreçte diyor ki aslında diyor o seni çok merak ediyor. Bak şimdi bunu niye Allah bana söyletti? Demek ki bizim aramızda böyle biri var ki onun işte içine su serpmek için. Hiç böyle bir şey söyleyeceğim yoktu. Ee, bazen evren bizimle bu şekilde konuşur arkadaşlar. Bazen sorular sorarız. O sorduğumuz soruların cevaplarını e, al, almak için bekleriz değil mi? Ama bak etrafındaki herkesi dinle, tamam mı? Çünkü aman bu aptal ne bilir dediğin insanın ağzından bir, çıkan bir kelime senin hayat yolunu değiştirebilir. Evet, senin de diyor ki eğer böyle bir durum yaşıyorsan e, baban senin, yani baban ya da annen her kimse her zaman seni düşünüyor ve seni merak ediyor. Belki de gizli gizli seni izliyor bile olabilir diyor. Evet, geçmiş, şimdi, gelecek. Diyor ki geçmişte hanende çok büyük huzursuzluklar yaşanmış, tartışmalar, kavgalar, kopuşlar gibi. Şu anda bunun, bu yaşadığın durumların kaotik dönemlerinden geçiyorsun hala. Gelecekle alakalı daha farklı bir hayatın olacağına gerçekten inanıyorsun. Ve böyle de olacak. E, hayatına bir düzen gelmeye başlıyor, daha güçlenmeye başlıyorsun. Ancak iletişim konusunda yanlış konuşmalar yapmaktan, tartışmalardan, kavgalardan uzak dur.
Neden böyle söylüyorum? Çünkü çok kafa karışıklıklarım var ve etrafındaki insanları, insanları çok da fazla sevdiğini düşünmüyorum. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Sezgilerin ve rüyaların inanılmaz derecede güçlü. Burada diyor ki sezgilerine güven. Patronlarla alakalı eğer çalışıyorsan, işinde sorunlar varsa merak etme, çok çalışacağım ve işinde gerçekten büyüyeceğim bir döneme giriyorsun. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Bunun için de evet destekleniyorsun. Yalnız hayatındaki insanla sorunlar varsa, yani böyle bir orta noktada buluşmaya başaramıyorsanız ya hep ya hiç diyeceğim bir dönemin içerisine girmiş olabilirsin. Şüphelendiğin insanlar var. Biraz akıl çelen insanlardan şüpheleniyor olabilirsin. Sabret ama burada diyor ki maalesef ki ilişkin bitebilir diyor. Evet, sevdiklerinden güzel destekler göreceksin ama gizli düşmanların var. Bunu sakın göz ardı etme. Sosyal çevren geniş ve diyor ki burada sosyal çevren geniş, yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Özgürleşmek için verdiğim mücadelelerin sonuçlarını göreceksin. Kendini daha güvende hissedeceksin. Riskli kararlar alma. Miras sorumlulukların artmış gibi görünüyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de daha konforlu bir hayata çekiliyorsun diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.